Tamam, şimdi dinozorlar kitabımızı okuyup dinozorlarımızı tanıtacağız.
Tişörtüm.
Tamam, Triceratops'u okuyalım. Üç boynuzluyuz. Dinozorunu alıp gösterir misin kameraya? Bak bakalım. Evet, bu bir Triceratops. Otobur olan Triceratops'un otuz metre uzunluğunda tek ve kısa olan bir boynuzu varmış anneciğim. <gasps> Ne kadar büyük bir dinozormuş bu ve otoburmuş, sadece ot yiyormuş, biliyor musun?
Hayır.
Hangisini okumamızı istersin şimdi?
Ana apatatarız.
Apatosaurus bu sayfada değil ama Camarasaurus okuyalım mı?
Evet.
Tamam. O da şu. Bu. Göster bakalım bunu arkadaşlarına.
Kırmızı. Kırmızı.
Evet, bu Camarasaurus odacıklı kertenkeleymiş. Otçul bir dinozordu. yüz elli beş milyon yıl önce var oldu. Adı omurgasındaki boşluklardan geliyormuş. Çok büyük ve çok uzun boyunlu bir ker dinozormuş. Uuu, ne kadar büyükmüş Mehmet Savaş. Ay, inanamıyorum.
Anne ben sana göstereceğim.
Tamam, yine gösterebilirsin Triceratops'u. Ah, mesela şurada bir T-Rex var değil mi anneciğim?
Ama arkası nerede arkadaşı?
Arkadaşını bulamadım ama sonra getirir gösteririz yine. Bu da T-Rex, dinozorların kralı. Hii, çok fena yani, Tyrannosaurus Rex değil mi?
Uuu.
Oo, çok.
Ana, anne bu çizgi.
Kim o?
Bu, bu, ha, bu, bu, bu.
Bence o bir T-Rex çünkü bak küçük elleri iki parmaklı.
Hayır, hayır.
Peki tamam.
Hayır.
Ah, bak burada bir Spinosaurus var. Bu Spinosaurus balık mı yiyordu Mehmet Savaş?
Evet, bu bakıyor.
Denizde mi yaşıyordu?
Evet.
Hem denizde hem karada değil mi? Ah, beni Velociraptors'a yedirme lütfen. Bu da en hızlı ve en küçük kertenkelelerden biriydi değil mi anneciğim?
Anne bu T S bağırıyor.
Ne yapıyor?
T S bağırıyor bunu.
T-Rex ona bağırıyor mu?
Evet.
Biraz böyle yukarı çıkar, arkadaşlarına da göster. Oo, çok korkunç.
Al sen bunu al.
Peki. Ama ben çok küçüğüm. Ben çok küçüğüm. T-Rex beni yener. Kaçmam gerekiyor. Ay, çok korkunç. Ah Mehmet Savaş, bak burada çok sevimli bir T-Rex var. Baksana gözlerine bak. Pörtlek pörtlek ne kadar tatlı dişleri de var.
Ay bu da tatlı.
Evet, o anne bence. O anne, bu yavru.
Anne.
Baksana çok sevimli.
Bu anne.
Hı hı.
Ay bu çocuk çocuk.
Evet anneciğim, çok tatlı.
Büyük değil. Bu. Seni çok sevdim.
Baksana. Evet, o onu çok seviyor ve öpüyor değil mi? Hiçbiri kavga etmiyor. Bu neydi?
Dur.
Bunun adı ne?
Turum.
Tridon. Evet.
Bu kimdi? Şu.
Ali bu, Ali bu balıkları yakalıyor.
Öyle mi? Bu, bunun adı neydi?
Apata.
Apatosaurus mu?
Evet.
Peki anneciğim.
Ali bu balıkları yiyor.
Evet.
Ama
Bence bu kuş gibi ya anneciğim. Bence o her şeyi yiyordur. Yukarıdan böyle fuf diye yiyip gidiyordur.
Ali bu kuşa benziyor.
Evet. Peki bu kimdi?
Ama bu çıkışımız.
Evet, Stegosaurus.
Ali bu.
Hı. Çok bağırmıyoruz.
Ali bu. Ali bu. Ay.
Bunun adı neydi? Eyvah! Dinozorlar kavga ediyor. Dinozorlar bağırışıyor. Eyvah! Bu Stegosaurus kaçtı. Anneciğim bu neydi? Carnotaurus muydu? Etçil boğa mıydı bu da? Oo.
Ali bu ayaktan oynuyor.
Hı?
Buna da ayaklarını oynuyor mu?
Hayır, onun ayakları oynamıyor. Bak bunun ayakları oynuyor. Bu Triceratops'un ayakları oynuyor arkadaşlar. Bakın. Böyle bacakları oynayabiliyor böyle.
Ali bu açmıyor.
Evet. Evet. Bununla oyna. Bunun bacakları oynuyor ama.
Ali uçuyor.
Hı hı.
Uçuyor.
Evet anneciğim.
Piya piya. Ya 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 ya.
Evet, Mehmet Savaş oyundan çıkıp, dinozorlarla oynamaktan çıkıp perdeyle oynuyor şu an. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Biz dinozorlarla ve dinozor kitabımızı okumaya devam ediyoruz. Dinozorlarla oynayıp kitabımızı okuyacağız. Bay bay.
Değil.